Cem, iki bin yirmi beş yılında sınavdan beklentin nedir?
Bakacağız.
Nasıl bakacağım?
Ya bakacağız. Biz maksimum hedefliyoruz. Maksimum yapmaya çalışacağız. Artık ne olursa hayırlısı.
yetmiş olursa bizim mi olsun diyorsun?
Yok, yetmiş olursa değil. Yani amacımız her zaman daha fazlası. Tam yapma, yüz yapmaya çalışacağız. Ya yapacağız ya yapamayacağız. Ama amacımız yüz yapmak.
O zaman sana başarılar diliyorum.
Hepimize, herkese. Herkese ben.
iki bin yirmi beşte hedefim, ya beklentim şu şekilde. Hani kolay olsun diyorlar ama ben kolay da olsa, zor da olsa e, her zaman hedefimizin üstünde bir not almak. E, kolay sorular çıksın. Ama e, yapabileceğimiz sorular çıksın.
Aşağıdakilerden hangisi bir gümrük rejimidir? Bunun gibi mi?
Evet.
<laughs>
O
Kolay olsun. <laughs> Güzel olsun. <laughs> Kolay olsun. Yani e, sonuçta kolay oldu zamanında. Bize de kolay olsun. <laughs> Ama e, dediğim gibi şey e, püf noktalara çalıştıktan sonra iyi de ezberiniz varsa yapılmayacak iş değil. Ha, yükseğe hedefleyin, yetmiş gelirse zaten geçiliyor.
Orta zorlukta olması.
Kolay olması.
Gerçekten biraz daha artık minimize etmeleri lazım. Çünkü müşavir yardımcısı ortada kalmadı artık. Değerimiz düşüyor gitgide yani. Bunu arttırmamız gerekiyor.
Bu benim ikinci hakkım. Geçen sene de sınava girmiştim. Ee, çalışmadığım için çok verimli geçmedi, zaten geçemedim. Bu ikinci sınavdan beklentim en azından çalışıp gireceğim için hakkını almak, adil bir sınav olması. E, Umutluyum.
Dilerim kolay olması.
<laughs> Kolay ol ya inşallah kolay olur ama hani e, bir başka
Bilgiye dayalı olsun, çok yanıltmaca olmasın diye tahmin ediyorum inşallah.
sorular uzun olsun mu?
Uzun olabilir. Her uzun soru zor olacak diye de bir şey yok. Kolay da olabilir. İçindeki parça ayıklamak önemli olan.
iki bin yirmi beş sınavında e, beklentim kolay bir sınav olması ve kursta gördüğümüz bilgilerin çıkarak karneyi almak.